Ayakkabı, çanta tamiri yapılır efendim. Buyurun.
Adam
Yansıdı tabii. Biraz yükseldi işlerimiz. Ee, zamlar tabii bizim de malzemelere geldi. Biz de yani yapınca biraz artış oluyor tamir bakımından. Ama yine de ayakkabıya göre daha iyi oluyor. Kendi ayakkabılarını getirip tamir etmeleri bu işte daha güzel oluyor.
Evet.
on beş yirmi kişi geliyor. on kişiye geliyor diye gelmiyor. Tamire rağbet var.
Hı hı.
Eskiye dönüyoruz yani. Tabii adam ayakkabı alıyordu. Ufak bir sökükte hemen atıyordu, yenisini alıyordu. Şu anda öyle bir şey yok. Tabii memnun değil.
Alıyorlar.
Şu anda çok pahalı. Ayakkabı en düşük ayakkabı mesela eskiden yüz liraydı. Şu anda üç yüz liradan aşağı ayakkabı yoktur. O yüzden e, tabii eskiye dönüyor millet. Eski ayakkabısını getirip yaptırıyor. Evde iki üç sene önce duran ayakkabısını tamir etmeye geliyor. Kalıbı alıyoruz, boyasını yapıyoruz, yeniliyoruz ayakkabıları. E, öyle daha çok işlerine geliyor ama mesela gençlerimiz e, bir ayakkabı ufak bir söktü hemen atıyorlar. Şu anda öyle bir durum yok. Arkasını yaptırıyor, üstünü yaptırıyor. Şu anda mecbur giymek zorunda. Niye? En kötüsü spor ayakkabısı üç yüz lira olmuş. E, tabii e, markalar bir buçuk iki milyar olmuş. Kimse giyinemiyor artık. Mecburen tamir yaptırıyorlar. E, işlerimiz artıyor. O yönden memnunuz yani.
Hı hı.
E, şu anda boyayı on liraya yapıyoruz.
Memnun oluyor.
E, yırtık olur, söküyor, etrafını dikersin, yaparsın. E, kırk lira, otuz lira, elli lira gibi bir civarında bir tamir ücreti alıyoruz. Şu anda daha iyi. Yani e, daha önce mesela dediğim gibi ayakkabı alıyordu adam. Gidiyordu yani ufak bir sökükte veya bir arkası yırtılmış hemen gidip ayakkabı alıyordu. Şu anda öyle bir durum yok. Getirip yaptırıyor. Çünkü cebinde adamın üç yüz lirası var, götürüp ayakkabıya vermek zorunda kalıyor ama getirip tamirde yirmi otuz liraya tamirini yaptırıp gidiyor. Tekrar ayakkabısını giyebiliyor. Şunun tabanını değiştik mesela. Adam bunu getirdi yüz yirmi liraya taban değişti. Ama bunun ayakkabının yenisini alsa dört yüz lira, beş yüz lira bu ayakkabı. Kaliteli bir ayakkabı. Bak kaç senelik ayakkabı. Ama yine de yeniledik. Şu anda alıp giyinecek. Yepyeni oldu şu an. Dediğim gibi bu ayakkabı beş yüz liradan aşağı değil. yüz liraya adam tamirini yaptırdı. yüz liraya alıp giyinecek. Eski bir ayakkabı tamiratı üç aşamadan geçer. İlk önce tamiratını yaparız. Kenarını yaparız. Dikişini atarız. Ondan sonra en son kalıbı alır boyarız. Bu şekilde yapıyoruz.
Bir
Müşterinin e, bek- gelmesini bekliyor. Bir iki gün kalıpta kalıyor. Veya bir gün e, akşama doğru gelip alıyorlar. E, üç dört saat en az kalıpta kalırsa düzelir ayakkabı, düzgün olur.
Eski Evet.
Örnekte görüldüğü gibi. Tamircilere rağbet var ama e, kimse de yetişmiyor şu anda. Bizim de müzdarip olduğumuz konu da bu. Hiç çırak falan yok. En son e, bizler yapıyoruz. Bizden sonra da kimse yapacağını zannetmiyorum.